Bir iki dakika yardım etsene abi şuna. Şuraya bir koy. Ütopya. Hadi. Sen falan. Ben bunu vereceğim abi de. Bizim çok sağlam bağlantılar biliyorsunuzdur zaten az çok Twitch'ten falan muhabbeti sohbeti.
Biraz.
Kasa iyi vermeye geldim işte ikinci.
Yenisini mi alacaksın?
Evet, bunu verip ardından şey işte ya.
Olmaz. Yok.
Nasıl olmaz ya?
Olmaz öyle değil.
Yok hayır öyle değil. Bak şey hatırladın mı? O. O zaman
Sana olmaz.
Abi şey diyeceğim. İtopya değişim yapmıyor da. Hani eskisini al şimdi şey yok da.
tanıdık da oğlum anlattığınız sponsorumuz var.
Bir gel istersen ben bir şey bir teklifte bulunacağım sana. Gelsene şöyle bir. Gel, gel. Aldım ben kasayı senin için. Çap. Ben al, gelsene abi sen bir benimle. Gel ya abi.
Hayırlı olsun.
Gel gel.
Hayırlı olsun.
Bak şimdi İtopya hani eskisini alma şeyi yok ya. Ben sana şöyle bir teklifte bulunuyorum. Bak ben de reddedemeyeceğim bir şey var. Gel senin bu şeyi bunlarla takaslayalım.
Sen yok hayır oğlum.
Bak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Oğlum bununla bu
Bir şey diyeceğim ama bak.
Oğlum bununla bu takas edilir mi şimdi?
Bak hemen.
Oğlum bak zarara girersin, gerek yok yani. Oğlum
Ya sen yabancı değilsin. Hani sevdiğimiz bildiğimiz yayıncısın yani.
ha, ciddi mi?
Bak. Tam yedi tane Beyblade var. Çocukluğumuz be. Takaslayalım bununla gel. Hadi el sıkışalım.
Ne, hadi gel bakayım oğlum hadi.
Hadi hadi hadi. Hayırlı olsun.
Ben bir tanesini istiyorum. Bunu da gözüm. Yok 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 bu yeterli.
Al istersen hepsini al. En beğendiğin o mu?
Hadi yeşili de alayım, ayıp olmasın.
Hadi yeşil de al sen de kalsın. Ben şey yaptım.
Bak oğlum kazık yedim diye sağda solda ondan sonra anlatma. Bak bunlar harbiden
Yok abi yok, olur mu ya? Sen bizim sevdiğimiz yayıncı, yayıncısın ya. Sen sevdiğimiz koskoca Apple'sın ya. Sana yapmayacağız da bu iyiliği.
şu zor günlerde şu zor günlerde harbi çok teşekkür ederim.
Kime yapacağız ya? Destek olacağız abi birbirimize. Böyle böyle. Mutluluklar diliyorum. Mutluluklar diliyorum.
Hadi Allah'a emanet o zaman. Hadi.
Ben atıcıyı da donate'le gönderirim ben sana.
Tamam tamam tamam.
Ne okuyorsun?
Öyle N B A ile ilgili bir kitap. Güzel bayağı.
Keyfin de yerinde.
Evet.
Güzel. Onlardan daha güzel şeyler var elimde benim.
Nedir? Beyblade'ler.
Hayatım boyunca hiç N B A okuyamadım. Ama deli gibi bir hayranlığım var. Yalvarırım ben.
Ha, değiştirmek mi istiyorsun bunları?
Ama bunlar iki tane. Sağlam iki tane.
Ha.
Yani o kitaptan dört beş tane daha alabiliriz.
Güzel anlaşma aslında.
Yarısına kadar okumuşsun zaten. Bak.
Son sayfasındaydım. İyi denk geldim gerçekten.
Harbi mi?
Evet.
Bak ciddisin ha.
Evet, istiyorum Beyblade'lerini. Bunu çekme şeyi yok muydu?
Elini sıkı tut, çevir. Biraz üfledim mi dönüyor zaten. Ben birkaçını denedim.
Deneyeyim bir.
Dediğim gibi.
Evet, güzel bayağı.
Bak.
Teşekkür ederim tekrardan.
Sağ ol.
Hayırlı olsun kitabın.
Hay be rahmetli. Ne güzel adamdı ya. Sana reddedemeyeceğim bir teklif yapmaya geldim.
Nedir o?
Hayatımızın çok uzaklarına bakacak olursak aslında futbol çok popüler bir şey olarak durabilir ama daha da popülerini görmek ister misin?
Denemek isterim en azından.
Topun karşılığına bu.
Ne diyorsun ya?
Özel basım. Orijinal.
Bakabilir miyim?
Hayır, bakmana gerek yok. Top benim. Artık bu senin. Good luck everybody. Just good luck. O bilgisayar almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. İçeri girme vakti. Vay anam babam be. Bu mekan bir harika. Karşında kurtarıcım var.
Neden? Geçemedim bir saattir.
Saatler boyunca oturup sabahtan akşama kadar buradasın kardeşim. Yoldaşım. İzin ver. Seni bu hayattan kurtarayım. Yeni bir hayat vermek istiyorum sana.
Bu bir mesaj büyük ihtimalle bu titremeler.
Daha da berbat olabilir. Topun karşılığında Switch'i istiyorum.
Ben hep futbolcu olmak istemiştim.
E hadi o zaman. Come on baby. Let's go. Yeah.
Daha da fazlası için. O küçük oyun konsolunu belki de bununla değiştirmek mantıklı değildi. Seni gidin manyak. Bekle. Makineyi daha bugün aldım. Ve bana çok fazla kazandırdı. Ve ve tam beş dakikada bir ütopya nokta com diyor. Seninle anlaşma yapmaya geldim.
Neye anlaşacağız?
Buna karşılık senden çok sağlam bir kasa toplamanı istiyorum.
Kasa mı?
Saatimle
Al bunu git. Hayırlı olsun.
bakabilir miyim içine?
Bakma. Çıkınca bakarsın.
Abi yalvarırım bak. Sen bütün yayıncıların hepsine sabahtan akşama kadar setup toplayıp bütün en iyi yayıncıların setuplarını yapan adam değil misin? Bana da bir setup yapsan ne olacak? Hem ben senin kardeşin sayılırım.
Tamam lan tamam, hergele. Al. Al.
Yes!
E bunu, bunu da sen taşı.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi iyisin.
Çok krallık gördüm ama krallara dize getiren bir kral eksik.
Bir tek ta- bir tek tacım eksik.
Onu da ben tamamlayacağım.
Halledersiniz.
Kaçıyorum o zaman.
Hadi eyvallah.
Makineyi de çıkartayım mı?
O kalsın.
İyi tamam, sen bilirsin. Seviyorum seni.
Hadi hadi hadi. Baran şunları götür şunları.
Ya bana da bunlardan. Abi.
Hadi. Let's go.
Hop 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Onun bir de videosunu çekeceksiniz.
Neyin?
Kasayı boşuna mı verdik? Takas artı video.
Tamam.
Eyvallah.
Seviyorum seni.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sizde. Sağ ol. Yakışıklı. Kasayı da al bari.
Allah'a emanet abi.
Allah'a emanet. Hadi.
Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Az önce bir ufak bir kısa film şeklinde zaten izlemiştiniz ama şimdi biraz daha yakından kendisini göreceksiniz. Gördüğünüz üzere yanımda harbiden bir Megatron duruyor yani. Görüntüsü ve şu biraz daha geniş atmosferi, ışıklarıdır. Tam istediğimiz gibi setuplardan biri. En azından benim istediğim setuplardan biri. İçerisinde dört bin seksen ekran kartı var. Biliyorsunuz şu an kendisi bir titan sayılıyor. Benim en azından üç bin doksandan sonra buna geçmem beni hayli hayli yormayacağını düşünüyorum artık. Daha rahat bir şekilde yayınlarımızı yapacağımızı, oyunlarımızı oynayacağımızı düşünüyorum. Bildiğiniz üzere ben bir de çift P C değil, aynı sırada tek P C yayın yapan ve kardeşinizim. Bu yüzden olabildiğince en kuvvetli sistemlerden şu an birini toparladık. Şimdi ufaktan ufaktan içinde nelerin olduğunu size anlatayım. Ama unutmadan önce şunu da eklemem gerekiyor. İlk başta Ütopya olmak üzere ve ardından M S I'ya kendilerine bana böyle bir setup hallettikleri için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ilk öncelikle işlemciden başlamak isterim. Kendisi Intel i dokuz on üç bin dokuz yüz F modelini kullandık kendisini. Bildiğiniz üzere çok kuvvetli işlemcilerden biri ve yeni nesil olduğu için tabii ki de kuvvetli bir kasaya kuvvetli bir işlemci yakışır. Arkadaşlar L G A bin yedi yüzü kullanıyor. Aynı sırada içerisinde tam yirmi dört çekirdek bulunuyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar, görüp görebileceğiniz bir mutant, artık bir canavar, ne demek istiyorsanız tamı tamına şu an kendisiyle birlikte bakışıyorsunuz. Arkadaşlar işlemci bir o kadar kuvvetli olabilir ama bu kadar kuvvetli bir işlemciye de kuvvetli bir sıvı soğutma lazım. Evet arkadaşlar, bunu da sağlayan M S I Core Liquid üç yüz altmış R V iki sıvı soğutması var içinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bir o kadar yayıncı da olsam uzun uzun yayınlarda oyunlar oynayan bir arkadaşınız olduğum için tabii ki de bu maraton çok çok uzun süreceği için bunu istediğiniz uzun uzun müddetlerde kullansanız bile en derin Antarktika soğuklarını içerisinde barındırıyor arkadaşlar. Antarktika'nın soğuklarını bitirdiysek şimdi de sıra RAM'lerde. Kingston Fury Beast'in on altı çarpı dörtlük D D R beş teknolojisini kullanan RAM'lerimiz var. Yani totalde bakacak olursanız tam altmış dört gigabaytlık RAM'lerimiz var. Piyasada görüp görebileceğiniz en sıkıntılı oyunlar, ya abi bunlar sıkıntı çıkartır, bunlar problem yaratır dediğiniz en zorlu oyunlarda bile hiç kendini zorlamadan rahat rahat bir şekilde üstesinden gelebiliyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben kesinlikle hard disk kullanmıyorum. Bu yüzden M S I çok sağ olsun kendileri M iki S S D'leriyle birlikte tam bir terabaytlık dolu dolu bir depomuz var. Okuma yazma hızı olarak da arkadaşlar en yükseklerden, şu an en kuvvetlilerden biri sayılıyor kendisi. Oyunları açılabilecek en hızlı şekilde açıp bir anda önünüze serebiliyor. Arkadaşlar tabii bunların bütün hepsini barındıran Bir anakartımız var. Bu da arkadaşlar M S I'ın B yedi yüz altmış Tomahawk Wi-Fi kullanıyor arkadaşlar. Zaten isminden de çok rahat bir şekilde anlayabileceğiniz takdirde arkadaşlar Wi-Fi'yi destekleyen bir anakart. Ve bütün bu parçalarla birlikte bir saat gibi işlemeye devam ediyor arkadaşlar. Yani gayet birbirlerine çok uyumlular. E o zaman esas meseleye gelelim. En merak ettiğiniz bir parça var arkadaşlar. Ona dönme sırası. Ekran kartımız da arkadaşlar dört bin seksen M S I'ın R T X teknolojisini kullanan Gaming X Trio modeli. Arkadaşlar R T X'in ne demek olduğunu bilmeyenleriniz varsa içerisinde ışın izleme teknolojisi olarak geçiyor kendisi aynı sırada. Şu an gördüğünüz piyasadaki bütün oyunların hepsine yavaş yavaş R T X teknolojisi gelmeye yavaş yavaş başlıyor. Bu ne demekten geçiyor? Gerçek ışık izleme teknolojisi. Daha öncesinde bunun örneklerini Minecraft'ta ve gerçek ışığın nasıl izlendiğini, oyuna nasıl bir gerçeklik kattığını daha öncesinden görmüştük. Tabi bunun da yanı sıra da sadece R T X değil, yanında bir de D L S S var. D L S S ne anlamına geliyor? Bir saatten sonra yapay zekanın ufak ufak modüllemesi ve aynı sırada sizin performansınızı kat kat daha da artırmasından geçiyor. Örnek verelim, bu oyunda yüz F P S alıyorsanız eğer D L S S'i açtığınızda yüz ellileri yüz seksenlere kadar çıkartan yapay zekaya, yani uzak görüntü okuyucusuna da D L S S diyor. Ve aynı sırada arkadaşlar D L S S uzaktan böyle ufak ufak pikseller haline getiriyor. Görüntünüzde herhangi bir şekilde bir bozukluk olmadan onu size en net şekilde önünüze sularak aynı sırada performansını tutabilecek en zirvelerde tutmaya devam ediyor. Tabi bu kadar da kuvvetli bir sistem olursa bir o kadar da ona bir güç vermek gerekiyor. Bunda da arkadaşlar M S I'in A sekiz yüz elli G modelini arkadaşlar kullanıyoruz. Bu model sekiz yüz elli watt, seksen Plus Gold sertifikasına sahip bir güç kaynağı kendisi. Ve tabii ki de bu sistemi çok rahat bir şekilde kendisi bu gücüyle birlikte rahat rahat besleyebiliyor arkadaşlar. Ve tabii bunların hepsini içerisinde barındıran biricik dostumuz, emektar kardeşimiz kim diye soracak olursanız eğer M S I Sekira yüz R. Ve arkadaşlar rahat bir şekilde de kameranın açısından da görebiliyorsunuzdur. İçerisindeki havayı durmadan devir daim rahat bir şekilde ettirip hiçbir şekilde kasanın içine boğmadan bu hava akışını hem üst katmanı olsun hem iç atmosferi olsun çok rahat bir şekilde giriş çıkışlarını halledebilen gayet de geniş bir kasamız sayılıyor kendisi. Bütün bu sistemleri bana topladıkları için başta Ütopya olmak üzere M S I'ya ve ardından Kingston'a da çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepsine. E tabi bunların hepsini toparladık. E bu biz aileyiz. E kardeşim her şeyi yiyorsun. Bize hiçbir şey yok mu diyenlerinizi ufak ufak duyar gibiyim. Merak etmeyin. Size de bir sistem ayarladım. Ufaktan ufaktan gözünüzü aşağıdaki linklere doğru götürün. Çünkü orada da size güzel bir sistem toplandı. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hepinizi dolu dolu öpüyorum. Bugün Ütopya'nın sponsorluğunda, M S I'nin yandaşlığında, aynı sırada Kingston'a da ayrı ayrı tekrar tekrar teşekkürümü sunuyorum. Ben bunu artık eve götüreyim çünkü daha kurulacak sistemleri vırdır zıvırdır daha çok zor işler. Böyle bir yaratıkla daha neler yapabileceğimi merak ediyorum. Söyle bana he? Neler yapacağız? Anlat.